Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar şu şekilde bugün fren pedalının fren pedal müşürüyle alakalı bir kısaca bilgilendirme yapmak istedim. Biliyorsunuz manuel bir araç, debriyaj, fren, gaz. Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada şu şekilde görmüş olduğunuz fren pedalının üstünde montajlı, aynı şurada debriyaj müşürleri gibi. Debriyaj müşürleri gibi burada da frenin üzerinde bir tane müşür var arkadaşlar. Bu fren pedal müşürüdür. Hem güvenlik amacıyla hem aracın yani birçok sisteminin takibi amacıyla buraya yeni sistem araçlarda bu sensör arkadaşlar bayağı bir işe yarıyor. Yani eski tip gibi sadece bir ışığı kapı aç olayına girilmiyor arkadaşlar. Şöyle diyelim ona. Öncelikle sensörün en temel araca konma sebebi frene bastığımızda arka tarafta uyarıcı bir ikaz lambasının yanması. Yani arka tarafta bize hemen frene basıldığı anlamında arka taraftan seyir trafik esnasında aracın güvenliği için, yani şoförün güvenliği için, araçtakilerin güvenliği için frene bastığınızda arka taraftan öndeki aracın frene bastığı anlamına geldiğini gösteren ışığı yakıyor arkadaşlar. Fren lambasını hemen tetikliyor. Şimdi arkadaşlar bu sensörün de şu şekilde bir hani diğer arızalanma durumu olsun veya şu şekilde de özelliği var arkadaşlar. Bakın şu frene basıyorsunuz ya, ucundan çıktı çıktı. Yalnız frene bir iki kere basabileceğim çünkü araba çalışmıyor ya. Eksantrikten tahrikli o vakum ünitesi vakum üretemediği için Westinghouse'u yumuşatmayacak. Frenin şişmesine sebep olacak. Dur kaç kere bastıracakmış. Bir daha bastı, bitti. Yani 4 kere falan bastırır. Hani araçlarınızı aynı boşa atmayın diyorum ya. Aynı onun gibi bir şekilde oluyor arkadaşlar. O vakum ünitesi frenin sertleşmesine neden oluyor. O yüzden araçları boşa atmıyoruz ya. Neyse. Fren pedal müşürü arkadaşlar lambaları yaktığı gibi özellikle bu pedal arkadaşlar aracın yakıt sistemini de bu enjeksiyon tetikleme sistemini ECU tarafından desteklediği gibi otomatik araçlarda çok önemlidir. Çünkü otomatik araçlarda vitesten çıkmama, vitesi almama, PR konumuna yani boşa atmama gibi durumda bu pedalın arızalanma konumu da var. Hani bir de zaten biliyorsunuzdur belki hız sabitleyici kullananlar hani yolda belli 100 kilometre ayarladınız gidiyorsunuz, frene dokunduğunuz an hemen kendine fren pedal yani frene basıldığını, şu an frene basamıyorum, motor çalışmıyor. Bunu izahına yaptım. Frene bastığınız an hız sabitleme hemen anında devre dışı kalıyor. Kalma sebebi bu fren pedal müşürü arkadaşlar. Bu pedal müşürü sistemi bayağı bir kontrol ediyor arkadaşlar. Otomatik araçlarda daha önemlidir. Yokuşlarda falan arkadaşlar destek sistemi yapıyor ya. Debriyaj yok. Frenden ayağınızı kaldırdığında otomatik arabanız gaz veriyor. Hemen destekliyor motoru. Yani ekosistemini bir kısım yönetiyor da diyebiliriz. Bu arkadaşlar şu parça var ya bakın.
Bu parça eğer düşerse kesinlikle bu pedal müşürü arka tarafta onun deliğine kaçacaktır. Frene basılıyor gibi tepkime verecektir arkadaşlar. Yani pardon, basılmıyor gibi. Sizi sıkıntıya sokabilir. Arkadaki lambanız sürekli yanıyor olabilir. İşte hız sabitleme varsa devreye girmiyor olabilir. Otomatik arabanız var ise viteslere, yani viteslerden belki bir sabit viteste kalmış olabilir. Boşa geçmiyor olabilir. Park modülüne geçmiyor olabilir. Bu fren müşürünü mutlaka kontrol edin. Mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Kısaca bunun özeti bu diyebiliriz. Hyundai Accent Blue'nun fren müşürü. Bu arkadaşlar, o sarı parçanın yerinde olduğuna emin olun. Kaybederseniz de öyle bir durum olursa ki aklınızda bulunsun. Oraya küçük bir minik arkalı önlü civata takabilirsiniz. Sorunu çözebilirsiniz. O parçaları da bulmak kolay değildir arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.